Ve asgari ücrette gözler 5 Haziran'da. 5 Haziran'da TÜİK Mayıs ayı enflasyonunu açıklayacak ve bu rakama göre asgari ücrete yapılacak zam oranı netleşecek. Peki asgari ücrette tahminler ne yönde? Zam oranı maaşlara nasıl yansıyacak? Tüm bu soruların yanıtını CNN Türk muhabiri Merve Tokas uzman konuğuna sordu.
Asgari ücrette artık gözler 5 Haziran'da, o kritik tarihte 5 Haziran'da ne olacak? TÜİK enflasyon verilerini, Mayıs ayı enflasyonunu açıklayacak ve buna göre de asgari ücret tutarları belirlenmiş olacak. Şimdi uzman konuğumuz var yanımızda, Muhammet Bayram, ekonomist. Onunla birlikte hem hangi parametreler etkili olacak, tüm bunları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Şimdi pek çok parametre var aslında asgari ücreti oluşturan. Hep dedik ki enflasyon rakamları, enflasyon rakamları ve kısa bir süre sonra enflasyon rakamları netleşmiş olacak. Neler baz alınacak asgari ücrette?
Aslında biz parametre neden dolayı konuşuyoruz? Enflasyon yüksek seyrettiği için. Bu dönem içerisinde artık enflasyon düşmeye başlayacak ve bir hayli düşecek. Gelecek senede enflasyon tek haneye geçtikten sonra aslında bu senaryoları konuşmayacağız. Ama geçtiğimiz dönemlerde 2022 yıl içerisinde artışlar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en fazla artışları yapıldı. Burada bazı talepler ve istekler vardı ve senaryolar vardı ve belli parametreler vardı bununla alakalı. Şimdi öncelikle TİSKİ, Türk İş masaya bir taleple gelecek. Burada geçtiğimiz dönemde hatırlıyorsanız açlık sınırının altında olmaz demişti Türk İş Başkanı Ergün Atalay. Ama bu yanlış anlaşılmıştı. Daha sonra 9.000 liranın altını kabul etmiyoruz diyerek masadan kalkmıştı. Ama 8.507 TL olarak asgari ücret belirlenmişti. Burada talepler önemli. Daha sonra Çalışma Bakanlığı ilk defa bir kamuoyu araştırması yaptı. Yani hem işveren tarafından hem işçi tarafından hem de halk tarafından ne kadarlık bir asgari ücret beklentisi var ölçüldü. 7500 liraydı. Ona rağmen 8507 TL yapıldı. Yine Türk İş'in araştırması var. Her ay enflasyona göre belirlenen açlık sınırı, yoksulluk sınırı ve bekar bir kişinin yaşam maliyeti. Geçtiğimiz dönemde açlık sınırının biraz üzerine belirlendiğinden dolayı Mayıs enflasyonuna göre açlık sınırımız 10.362 TL, yoksulluk sınırı 33.000 lira. Burada tabii kültürel aktiviteler, kira ve faturalar da dahil bunun içinde ve bekar kişinin yaşamı 13.000 lira. Tabii biz yine açlık sınırının üzerinde olmasını bekliyoruz. Buna daha Haziran ayı enflasyonunda gelecek.
Şimdi bir de tabii açıklamalar var. Vedat Bilgin'in bir açıklaması olmuştu. Alt sınır demişti 500 dolar. Bu ne ifade ediyor?
Aslında Vedat Bilgin asgari ücret komisyon toplanacak biliyorsunuz, 15 kişiden oluşuyor. O komisyonda tarafların bir fiyat belirlemesi var. Vedat Bilgin aslında konuya biraz da hızlı girdi Sayın Bakanımız ve burada dedi ki 500 dolardan başlayacak. 500 dolardan aşağı olmayacak. 500 dolar seviyesinde olacak dedi hatta. Ama tabi burada hem TİSK işveren tarafının hem işçi tarafının talepleri alacak. 500 dolar şu anda kura göre 20 lira olduğunu varsayarsak 10 binler seviyesinde. Ama tabii önümüzdeki günlerde kurun artmasıyla beraber bu tutar artacaktır. Ama bizim asıl burada parametremiz 500 dolar ve bununla beraber 6 aylık enflasyon. Beklentiye göre %20 ila %25'lik 6 aylık enflasyonumuz çıkacak ve bununla beraber de aslında en büyük referans değerimiz geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı açıklamış olduğu kamu işçisine zam. %45'lik bir zam oldu ki bu rekordur.
Burada net %45 bir artış oldu. Eğer refah payı eklenirse, yani %20 %25 enflasyon oldu, refah payı eklenirse %45'lik bir artış olmasını bekliyoruz. Tabi burada senaryolarımız da var. %25 olursa sadece enflasyon dikkat alınır, refah payı olmazsa 10.634 TL, %30 olursa 11.000'ler seviyesinde, %40 olursa refah payı eklenmiş bir şekilde 11.910, kamu işçisine yapılan zam referans kabul edilip aynı oranda artış yapılırsa 12.000'ler seviyesinde olur ki benim tahminim %40 ila %45 arasında.
Evet. Çok kısa da şunu almak istiyorum. Tabii oranlar evet bu şekilde ama bir de bunun işveren tarafı var. Acaba işverene etkisi ne olur? Olası %35'lik 40'lık zam mı?
Özellikle ihracatçımız rekabet içeriyor satışları ve burada dolar bazındaki asgari ücret çok önemli. 500 dolar civarındaki asgari ücret şu anda kabul edilmiş bir rakam ama işverene bir maliyet var. Şu andaki asgari ücret üzerinden gidecek olursak netleşmedi. 11.759 lira işverene maliyeti ama burada %15 sigorta priminde 5 puanlık indirim var ve işsizlik sigorta prim payı var. Bunlar azaltılarak yaklaşık burada 1700'lük bir tutarın alınmamasıyla beraber işverene ekstra bir katkı olabilir. Tabii daha önceki dönemlerde çalışan için de biz bazı şeyler de önermiştik. Bir devrim olarak asgari ücretli kadar kısmı üzerinden ücretin gelir vergisi, damga vergisi kaldırıldı. Tüm ücretlerden kaldırıldı ama bu yeterli değil. Türk İş Başkanı da hep bunu bahsetti. Ücretler üzerinden tek tarife uygulanabilir. Yine aynı şekilde tarife güncellenebilir çünkü enflasyon oranı var. Yeniden değerleme oranı da 70 bin daha da artılabilir. 150 bin daha da artılabilir. Yine aynı şekilde istisnanın yanlış uygulanması durumu var Merve Hanım. Yani 8507 TL tutar bizim toplam ücret üzerinden 8506 TL kadarlık kısmından vergi alınmıyor. Yani biz burada bu tarifi uygularken 10 bin lira bir maaş alan bir kişi olursa eğer 10 bin lira üzerinden tarifeye giriyor ve 7. aydan sonra %15'ten %20'ye gidiyor. Ama 10 bin değil de 1500 lira üzerinden yapılırsa eğer daha geç girmiş olacak tarife ve daha az vergi alacak. Yine burada ücretlerin beyanname vermeme durumu var. Ücretler mutlak surette beyanname vermenin yolu açılmalı.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. 5 Haziran demiştik. Herkes milyonlarca asgari ücretli merakla bekliyor. Çünkü asgari ücrete yapılan zam oranı, yapılacak zam oranı belli olacak. Biraz daha netlik kazanacak. Biz de asgari ücretteki olası tahminleri, bunun işverene etkisinin ne olacağını uzman konuğumuzla birlikte değerlendirdik. Kameraman arkadaşım Bilal Söyleyenoğlu da sizler için görüntüledi diyelim ve sözü bulunduğumuz noktadan yeniden merkeze bırakalım.